Ben bir tane teknik geliştirdiğimi düşünüyorum şu an. Bu yayında canlı canlı deneyelim mi? Bakın şimdi. Şurada duracağız, tamam mı? Birisi gelecek diyecek ki bu neden burada duruyor diyecek. Bizim içimize gelmeye çalışacak. Geldiği anda öldüreceğim. Ceset burada gözükmeyecek taşın arkasında. Ya ama Hilmi var ya. Hilmi git buradan. Aynı taktiği yerler mi diyorsunuz arkadaşlar? Bilmiyorum yani, bu sefer Hilmi az önce şüphelendi zaten ya. <laughs> Ya Yağmur yine oraya yine. Şu kapıyı kapat abi. Heh,
Ses, sesin geliyor, sesin geliyor.
Kapat abi.
Şu kapıyı kapat abi. Şunu şey yap şuradan. Abi isyan edeceğim artık.
Ya Suat sen var ya, Suat.
Suat. Abi at şunu ya.
Abi ben bir dakika infomu vereyim. Bir dakika infomu vereceğim ya. Bir info vereceğim bir dakika. Abi ben aşağıdaydım.
Ya
Abi ne güzel taktik yapıyordum ben ya.
Kapat abi şu
Adamı bir de şeye basıyorsun. Bari çaktırmadan devam et. Niye ölünün şeyine basıyorsun?
Ya şöyle, çünkü şurayı kapat abi, ne başka kapatacak ne var ya, kapı kapattım.
Öldürseydin bari, niye öldürdün?
Ya.
Ya Suat abi
Bu arada Engin şaka bir yana Engin ya.
kadar olmaz
Verin abi oyu, verin abi oyu.
Verin abi şu Suat'a da bitsin ya.
Engin'e ver.
Ver baba.
Engin'e
Şey. Gel ben buraya gel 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 gıy diye köşeye gel. Birisinin tek gelmesi lazım buraya. Birisinin tek gelmesi lazım.
Hasan
Abi çete misiniz siz ya? Çete gibi geziyorsunuz. Ya böyle bir şey yok ya.
Üstünde de durmuş ya.
Benim görevlerim kaldı. Ben ölsem de işimize yarar.
Sen kapat kapat.
<laughs> Masum olduğumu ifşaladım ya. İlk defa unutmam bir işe yaradı bu arada. Çok iyi. Tamam kardeşim, bana güvenebilirler artık.
Bu, bu taklidi yapalım arada ya, unutmuş taklidi.
Ay, Pirtikal'in Pir, Pirtikal'den şüphelendim.
Yok, benden şüphelenmeyin.
Sadık'tan şüphelenin. Sadık kameraya bakıyordu uzun süre.
Aşağıdan gelenler vardı. Sol alttan gelenler vardı.
İbrahim kendi, kendini astı.
İbrahim?
Allah helal olsun İbrahim.
İbrahim güzel hareket mi?
Engin, Engin'in taktikleri.
Aa, bir de hain olsa ya. Ya İbrahim bu nasıl bir hareketti? Vallahi ben kendim aldım almadım, umurumda olmaz yani, ben şeye bakarım. Ama şu an benim de yapmam lazım.
Osman abi değil mi?
Söylüyorum, Veysel abi öldürdü.
Yok, ben Veysel abinin sabahtan beri...
Reportladı abi.
Ben hiçbir şey demiyorum.
Abi bak ters psikoloji yapıyor Veysel abi.
Bak dememiş gibi değil mi? Kafayı gömünce
Sonra ben
Ben Osman abiye astıracağım.
Engin'i takip edelim arkadaşlar. Engin'i takip edeceğiz. Engin'i takip edeceğiz. Birini daha öldürmem lazım ya hızlıca. Patara patara ölüyor bunlar ya. Nerede? Diğeri nerede? Berkay. Berkay'la gezelim. Dur, Berkay'ı da öldüreceğiz. Berkay'ı da öldürdük mü bitti bu arada. <laughs> Lütfen bulma. Lütfen bulma.
Ya Suat.
Abi haritayı bilmediğimizden gitti bu arada.
Evet, evet ya.
Onu diyeceğim.
Ne oldu abi, herkesi öldürdüler mi?
Kimse birbirini...
Tam karşında. Tam
İbrahim de orada, İbrahim de orada.
Ne yapıyorsun Suat?
İşaretinde. Nasıl lan?
Orada.
Orada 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 Suat.
Çok az canı var kardeşim.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Lan ne yapıyor lan?
Aşağı atla birini kaldır ultiyle. Sol tık. Hemen aşağı atla birini kaldır.
Ha beni o beni beni.
Kendine versin abi.
Başkanım sendeyiz.
Herkes kendine oy versin.
Kendine nasıl veriliyor?
Yere bakarak.
Kendi ayağına bakarak.
Tamam.
Şimdi geri kaldır. Geri kaldır.
Sol kliğe bas.
Daha geri çek.
Sol kliğe bas.
Sol kliğe bas.
Abi Osman Taha! Taha!
Bir de gitti abi.
Ya Taha!
Biz öldürmesek kendi ölüyor.
Bir de kurt çıktı.
Abi niye oy verdirmiyorsunuz?
Ya verip geri çekeceksin. Basacaksın normal yere bir daha.
Aa, İbrahim içeri ışınlandı. Bence Melihcan... Aa, o da geldi. Bu ne lan böyle?
Görevi bitiriyorum arkadaşlar. Oyun bitiyor. Boş verin sabotajı mabotajı. Bak. Abi bak şimdi zehirden dolayı hazır bir şekilde beklememiz lazım.
Abi Ben-
Bak bulursak gene yapamayacağız.
Geçin ortaya, geçin ortaya.
Ha, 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 tut elimden.
Suat, Suat, ben köydeki davulcuyum, davulcu.
Nasıl olur?
Olayı da attılar ya. Of, Osman ne yaptın?
Arkadaşlar yeni geliştirdiğim ninja tekniği. Geri krize gireceğim. Bir dakika gel dur belli edeceğim. Şu gülü.
Arasındayım.
Konuşmuş ya.
Allah! Allah! Delirtmeyin lan beni! Kalk bana ya!
Ben sana
Gelecek mi? Ares. <laughs> Ares benden hala korkuyor bu arada. Tamam, Ares bence masum ya. Gördünüz mü? Ben ne dedim size?
Ares?
Eee.
Ne demek istersin kardeşim? Yani insan bari vente girer yani hani niye geri dönüp kaç?
Hiçbir şey demek istemem abi ya.
Hmm. Aha severiz bunu.
Sen, Sena çok iyi.
Çekil bakayım. Şunu severiz.
Salla.
Of oy biri uçtu biri uçtu.
Abi ben ya.
Abi.
Hilmi uçaklı mepe geçti.
Abi duman çıkıyor bir de arkamdan.
Abi beni de uçurdu ya. Kim o tavşan ya?
Aa beni bana da tek attı.
Abi Veysel abi.
Ay
Ya Sena'ymış ya.
Please don't kill me.
Alice'i savun kıpırdama. Allah'ım lütfen. Lütfen ya Rabbim lütfen. Allah'ım yardım et bize. Hayır onu vurma ya.
Come on, let's get out of here.
Allah'a dua eden Android var, böyle bir şey var mı ya? Allah'ım çok şükür.
<laughs>